Kıymetli izleyenler, yeniden merhaba. Tabii bölgemiz yine kaynayan kazan. İsrail'in katil devlet başkanı Netanyahu geçtiğimiz günlerde Amerika'yı ziyaret etti ve Başkan Trump'la bir görüşme yaptı. Tabii orada dikkat ederseniz Başkan Trump, ABD Başkanı Trump, Netanyahu'nun koltuğunu çekti ya da itti, yardım etti. Tabii İsrail ve Amerika iki müttefik ülke, hatta en büyük müttefikler, dünyada da öyle. İsrail'in Suriye, Lübnan ve Ürdün'e yönelik yayılma çabalarına hepimiz birlikte şahit oluyoruz ve geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan açıklamasında Suriye'nin, Lübnan'ın ve Ürdün'ün toprak bütünlüğüne vurgu yaptı. Bu da demek oluyor ki İsrail ya da Netanyahu hükümeti bu ülkelere yönelik tacizlerini, saldırılarını devam ettirecek gibi görünüyor. Tabii Türkiye ile Amerika'nın birçok sorunu olsa da iki liderin söylemlerine baktığınızda özellikle Trump'ın birlikte çok iyi anlaştıklarını, dost olduklarını Sayın Cumhurbaşkanı da dile getirdi. Makul sebepler olduğu müddetçe, makul istekler olduğu müddetçe de Türkiye ve İsrail arasındaki bu tansiyonu düşüreceğine, yardım edeceğini belirtti. Tabii İsrail şunu istiyor, Sayın Hakan Fidan da belirttiği gibi bir bahane üretiyor. Zaten yıllardır bu böyleydi. 49'dan bu yana bu böyle. Hep kendi güvenliğini, paranoyasını ön plana çıkartarak çevresindeki ülkeleri sürekli toprak almaya, işgal etmeye ve bunları taciz etmeye devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de bunun emarelerini göreceğiz gibi ama olan ne yazık ki yine Gazze'deki masum sivillere oluyor. Şehitlerin sayısı 51'i geçmiş durumda ve bunların birçoğu masum sivil, çocuk, hatta bebek. Tabii bizi ilgilendiren konu ise Türkiye'nin desteklediği gruplar Suriye'de malumunuz Baas rejimini devirdi. 13 yıllık bir iç savaşın sonunda bu mevcut düzen ortaya çıktı ve T-4 diye bilinen savaş ya da askeri hava üslerini İsrail bombalıyor. Hatta Türkiye'ye de aba altından sopa gösteriyor. Bu kudreti kendinde görebiliyor. Diyor ki Türkiye'yi biz burada istemiyoruz. Biz de onları istemiyoruz. Gelecek orta vadede ne getirir bilinmez ama şunu açıkça söyleyebiliriz. İsrail çok büyük oranda Türkiye'den çekiliyor. Hatta biraz korkuyor diyebiliriz. Amerika'dan da tam destek istiyor. İsrail'in yanında Netanyahu'nun istediği kadar %100 Amerika Birleşik Devletleri arkasında olur mu? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama şu da unutulmamasın, Türkiye bölgede artık oyun kurucu pozisyondadır. Her ne kadar karşısına İsrail gibi Batı müttefiki ülkeler de dikilse de Türkiye'nin de sözü geçecektir diye düşünüyorum. Bu sadece Suriye ile sınırlı kalmaz, sınırlı değil. Bu Doğu Akdeniz'i ve hinterlandında da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni çok da yakından ilgilendiren bir konu aslında. İlerleyen bölümlerde yine buna değineceğiz. Saygılarımla.